Eşittir x diyelim. Köklü ifadeyi yalnız başına bırakmak için her iki tarafı 2'ye bölüyoruz. Dolayısıyla x bölü 2 dediğimiz ifade karekök içerisinde 3 artı 2 kök 3 şeklinde giden sayı oluyor. Her iki tarafın karesini alırsak x kare bölü 4 oldu, eşittir 3 artı diyoruz. 2 çarpı karekök içinde 3 artı bu şekilde gidiyor. Bu zaten başlangıçtaki ifademiz. Buraya yine x diyebiliriz sonsuza kadar gittiğinden dolayı. Hepsini sol tarafa toplayalım. X kare bölü 4 eksi x eksi 3 eşittir 0 diyoruz. Paydaları 1'dir. Payda eşitleyecek olursak x kare eksi 4x eksi 12 bölü 4 eşittir 0'dan. Her iki tarafı 4 ile çarparsak 0 olduğu için sonuç değişmez. Çarpanları ayıralım. Eksi 4'ü bulmak için çarpımda eksi 12 olsun. Eksi 6 ile artı 2'yi seçiyoruz. Çarpım eksi 12, toplam eksi 6. İşaretleri değiştirerek bunu 0 yapan kökleri bulabiliriz. X eşittir 6 olur. X eşittir buradan eksi 2 olur. Böyle bir ifade, kareköklü ifade, başında da eksi yok. Toplanarak gidiyor. Negatif çıkamayacağı kesindir. Dolayısıyla doğru cevap x eşittir a'dır. Doğru yanıt E seçeneğidir.